Gel benimle Müjdat gel.
Kız ne oldu? Dansı çekiyordun.
Çaktırmadan bizim masanın arkasındaki masaya bak.
Ee?
Bizi masalarına davet ettiler, yürü.
Kız biz konsomatris miyiz? Gitmek zorunda mıyız be? Aa.
Ay sen gerçekten tam bir yabanisin Müjdat. Böyle fırsatları kaçır. Sonra neden benim sevgilim yok diye mızıklan dur. Bugün benim arkadaşımın düğünü. Eğleneceğim ben.
Eğlen aşkım.
Kendimi de fark ettireceğim.
Hadi bakalım.
Teşekkürler, teşekkürler.
Yalnız bir dakika. Bu çift benimle baş başa dans etmeden bu evliliği kabul etmiyorum.
Bak sen.
Haydi o zaman. Çocuklar yok mu benlik bir şeyler? Gönder gelsin.
Ay ne yakışıklı çocuk. Ay kim bu ya? Acaba falcının söylediği yakışıklı çocuk bu olabilir mi? Ay. Ama bu çok yakışıklı ya. Bu bakmaz bana. Yok. Ay ne güzel. Ha baktı. Acaba bana mı baktı? Bana bakmamıştır ya. Dur bakayım ben bir. Bana mı baktı bir kontrol edeyim. Bana mı bakıyor kesin ya? Hih, vallahi bana bakıyor. Etraf. Gitti. Nereye gitti? Yakışıklım. Nerede ya? Alo.
Üstüme atlamak için biraz geç kaldım Müjdeciğim.
Müjde! Kız! Sakın bozma. Dur. Çekiyorum. Harika.
Buradayız.